Sosyal Güvenlik Haftası kapsamında düzenlenen Çalışma Hayatında İnsan Konulu Fotoğraf Yarışmasının kazananları belli oldu. Yarışmaya Sosyal Güvenlik Kurumu personelinden oluşan iki yüz fotoğrafçı beş yüz fotoğrafla katıldı. Fotoğrafları dokuz kişiden oluşan jüri büyük bir titizlikle değerlendirerek ödül alacakları belirledi. Yarışmaya üç eserle katılan, balıkçı ve çömlekçi temalı iki eserle dereceye giren Konya Sosyal Güvenlik İl Müdürlüğü'nden ENES Top birinci olurken, İstanbul İl Müdürlüğü'nden FATİH BALABAN ikinci, Diyarbakır İl Müdürlüğü'nden EYLEM ANIL üçüncü oldu. Ödül töreninde konuşan Sosyal Güvenlik Kurumu Başkanı CEVDET CEYLAN, dereceye girenleri tebrik etti.
Katılım sağlayan tüm sanat ruhu olan sanatkar arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Bugün inşallah Sosyal Güvenlik Haftası'nı finalini yapacağız.
Yarışmanın birincisine beş bin, ikincisine üç bin, üçüncüsüne ise iki bin Türk Lirası para ödülü verildi. Tören günün anısına toplu fotoğraf çekimiyle sona ererken, kurum başkanlığının bahçesinde personele lokma ikram edildi.